Yalan söylediğim bir şey varsa ben onu kandırmaya, ben onu farklı kulvara sokmaya çalışmadım. Kendi girdi gitti, bağırdı çağırdı. Ben de o bana söyledikten sonra ben de onun yaptıklarını söyledim. Sen dedim sözlerin arkasında duramayan, milleti kandıran, ben çocuklarımı çok özledim. Benim işim çok kötü oldu. Ben yaz sezonu açılıyor, gitmem lazım. Bu şekilde manipülasyon yaparak milletin ayaklarını kaydırdın. Şudur budur. Bu buna sinirleniyor. Ben çocuklarına ne kötü bir şey söyledim. Ne çocuklarını kıracak bir şey söyledim. Burada herkesin ailesi değerlidir. Ben kimsenin ailesine saygısızlık asla yapmam. Yerimde oturuyorum, kendi kendine bağırıyor, kendi kendine bağırıyor, vuruyor, bir şeyler yapıyor. Sonra kalktı üzerime sinirli sinirli parmağını sallayarak geldi. Ben de yerimden kalktım, ittirdim bunu. Nereden bileyim bana vurmayacağını, nereden bileyim bana saldırmayacağını. Öyle bir geliyor ki bize ayrılan bölüme geliyor. Sen otur oturduğun yerde bana cevabını ver. Bana oradan konuş. Niye benim üstüme geliyorsun? Ben bu tür şeyleri bilen bir adamım. Benim üstüme böyle sinirli, gözlerini açmış, elini sallayarak, bağırarak gelen bir adama ne yapmalıydım? Volkan abi bir saniye. Abi sakin ol mu demeliyim? İttireceğim tabii. Ama boğazına geldi ittirdiğim, ama koluna geldi, ama göğsüne geldi. Durum bu.